Seleme C N M'ler. Şimdi C N M'ler, bugün sizlerle birlikte hazırlanacağım. O M G U. Okey. Şimdi başlıyorum. Evet C N M'ler. Şimdi ilk öncelikle şöyle Beaulis'in bir kapatıcısını süreceğim. Evet, sürüyoruz. Abi ben on iki yıl Fransa'da makyaj eğitimi aldım. O M G. Dağıtıyorum söngerımla. Okey. Evet C N M'ler, dağıttım. Sadece gözlerimi fondöten sürdüm. C N M'ler, şimdi gözlerimi far süreceğim. Şuna sürüyorum. Oo. O M G. Aa! Sapı düştü. Neyse C N M'ler, taktım sapını. <laughs> Ay neyse, fakirlik. Şimdi Aa! Kız gene çıktı be. Neyse, sıkıntı yok. Böyle süreriz biz de. Şöyle sürüyorum. Ne sürüp geliyorum. C N M'ler, farımı sürdüm. Bu Nevbeli Make-up City Tonsu. Böyle bir şey. C N M'ler, sim süreceğim çünkü çok seviyorum. O M G. Neyse şimdi şuralarıma. Ay. Burnuma. Oo. Buralarıma da süreyim kız azıcık. Azıcık ışıllanayım. Aa! Simimi de sürdüm C N M'ler. Evet şimdi mor bir eyeliner süreceğim. Morun İngilizcesi de purple. Um, İngilizcem çok iyi. on iki yıl Fransa'da İngilizce eğitimi aldım. Neyse çekiyorum. Evet C N M'ler, çekeceğim şimdi. Ay çok heyecanlıyım O M G. Wow. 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 Çok güzel çektim. Wow. Evet C N M'ler, böyle oldu. Ben ikisini de yapıp geliyorum. Wow. Evet C N M'ler. Çektim. Ya çok yapamadım. Ay. Ama olsun. C N M'ler, şimdi gözümün altına mavi kalem çekeceğim. Çok seviyorum. Neyse ben çekip geleyim. Evet C N M'lerim. Ya abi çok güzelim. Oh! Wow! Çıldıracağım. Neyse. Sürem yetmeyecek. Şunu da sürüp geliyor. Aşkolar, rujumu sürüyorum. C N M'ler, saçımı tarıyorum. Ve makyajım bu kadar.